Herkese merhaba arkadaşlar. BANKOLİG kanalına hoş geldiniz. NBA bülteniyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu hafta sonu biraz yoğundum. Bu yüzden kusura bakmayın, videolar biraz geç oldu. Bu yüzden hemen kısa kesip size banko gördüğüm iki maçı sizlere söyleyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar diğer maçların yorumlarını hızlıca geçeceğim. Ona göre bir güzel bir şey yaparsınız. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar ilk maçımı hemen size hızlıca söylüyorum. İlk maçım yine Memphis maçımız olacak. Memphis'in bugün bakıldığı zaman Charlotte'la oynayacak. Charlotte iniş çıkışlı grafiklerine devam ediyor. Memphis'te kaldığı yerden hızlı bir şekilde, emin bir şekilde devam ediyor. Ja Morant'la beraber alıp başını gidiyorlar. Bu yüzden Memphis gerçekten potaya girdi. Artık ben de NBA'de şampiyon olacağım hissini vermeye başladı. Bu yüzden arkadaşlar benim direkt oranım arkadaşlar bugün Memphis'in sahadan galip ayrılacağı. Gelelim arkadaşlar ikinci maçıma. İkinci maçımda bugün Golden State, Los Angeles Lakers, Dallas, Los Angeles Clippers iki maç arasında kaldım ama ben bugün Los Angeles Lakers'ın Portland'a yenilen bir takım <laughs> yani artık anlatmayacağım, konuşmayacağım. Golden State'de takviye yaptı. Biliyorsunuz arkadaşlar gücüne güç kattı. Bu yüzden Golden State bugün Los Angeles Lakers'ı çok rahat geçeceğini düşünüyorum. Bu yüzden maç sonu 1. Arkadaşlar size bir alternatif daha veriyorum. Dallas, Los Angeles Clippers. Dallas biliyorsunuz arkadaşlar Porzingis'i yolladı. Ama fark etmez, Dallas'ın kadrosu çok güzel bir kemik kadrosu var. Los Angeles Clippers bugün Dallas'a karşı bir sonuca gideceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bugün bu yüzden Dallas'ın maçı kazanacağını düşünüyorum. Arkadaşlar birinci maçımı tekrar size söylüyorum. Charlotte Memphis. Memphis'e eğer handikap yetmiyor diyorsanız arkadaşlar Memphis'in sayı bareminden de gidebilirsiniz. Memphis, Charlotte zaten biliyorsunuz çok sayı yiyen bir takım. Bu yüzden arkadaşlar Memphis rahatlıkla 118.5 barajını geçeceğini düşünüyorum. Ama banko olsun hocam diyorsanız maç sonu 2. Eğer ki biraz daha yükseltmek istiyorsanız arkadaşlar handikaplı da girebilirsiniz 5.5'a kadar. 5.5 handikapa kadar. Gelelim diğer maçları hızlıca yorumlayalım arkadaşlar. Washington Sacramento Kings. Arkadaşlar Washington'daki oyunda muhteşem üçlü oynuyor. Bu yüzden arkadaşlar ben bugün Washington'ın kadroya yeni takviyelerde aldığını söyleyebilirim. Bu yüzden arkadaşlar ben bugün Sacramento Kings'i şişirdiklerini düşünüyorum. Washington 6.5 sayıyı yemez arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Gelelim Philadelphia Cleveland. Bu maç arkadaşlar benim için biraz soru işareti olan bir maç. Philadelphia sakallıyı aldı. Joel Embiid'le neler yapacak çok çok merak ediyorum. Ben bu maçı gece izleyeceğim. Bu yüzden arkadaşlar fazla bu maça taraf girmek yerine Philadelphia'nın baktığınız zaman Cleveland çok sayı atan bir takım değil ama aralarındaki maçlara bakalım arkadaşlar. Genelde 200 barajını rahat geçiyor. Philadelphia'da genelde 100 küsür sayılarda, Cleveland'da 110-115 rakibine göre değişiyor. Ben bugün arkadaşlar bu maçın bakıldığı zaman alt üst bareminden ya da şöyle yapalım. Ev sahibinin %4.5 barajını geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. En garanti böyle olsun.
Cleveland'la da güzel oynayacak. Onun da ne kadar vermiş? Aynı 102.5 100 yani arkadaşlar ikisinden biri yani kafa kafaya gidecek bu maç. Bunu da size söyleyeyim. 100 küsürlerde bu maç olacak. Gelelim Toronto Denver. Arkadaşlar ben Toronto'da Pascal Siakam'la çok iyi işler çeviriyor. Bu yüzden arkadaşlar Denver'ın bugün Toronto'ya karşı duracağını tahmin etmiyorum. Maç sonu bir alabilirsiniz. Chicago Oklahoma, bu maçı anlatmaya gerek yok. Chicago Zach LaVine'le beraber çok güzel işler çıkartıyor. İlk yarıdan direkt birinci yarıdan bir verebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim Miami Brooklyn. Zaten Brooklyn'in Allah belasını vermişti. Daha da verdi. James Harden da gitti. Miami bugün çok rahat bir şekilde Brooklyn'i geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ev sahibi 114.5 barajını rahatlıkla geçer. Bu maçı da arkadaşlar banko olarak görüyorum. Bilginiz olsun. Gelelim Phoenix Orlando. Zaten Phoenix'i <laughs> anlatmaya gerek yok. Ortalama en baba adamlara bile çok yüksek sayılar atıyorlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Orlando'yu bugün paramparça edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden yüksek baremler açılmış, riske girmeyelim. Atacağı sayıdan arkadaşlar ev sahibimiz 117.5 sayı barajını geçer. Arkadaşlar bugünlük de böyle, kusura bakmayın. Çok detaylı size bilgi veremedim ama analiz yaptım. Bundan yana işiniz rahat olsun. Benim size vereceğim 11 maçın 11'i de bunlar, 10 maçın 10'da bunlar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.